Gündelik hayatta tükettiğimiz şeker aslında sağlığımıza ne kadar zarar veriyor? Şekerin vücudumuza etkilerini bilimsel verilere dayanarak inceleyelim. Kan şekerini nasıl etkiler? Şeker tüketildiğinde hızla kana karışır ve insülin seviyelerini yükseltir. Bu sürekli tekrarlandığında insülin direnci gelişir ve tip 2 diyabet riski artar. Log, obezite ile ilişkisi. Şekerli içecekler ve tatlılar fazladan kalori alımına sebep olur. Fakat doyurucu olmadıkları için daha fazla yeme isteği uyandırırlar. Kalp hastalıkları üzerindeki etkisi, araştırmalar aşırı şeker tüketiminin kalp hastalıkları riskini artırdığını gösteriyor. Kan damarlarında iltihaplanmaya sebep olan şeker, damarların sertleşmesine yol açabilir. Beyin ve ruh sağlığına etkileri. Şeker tüketimi beyinde dopamin seviyelerini yükseltir. Kulağa hoş gelse de bu, bağımlılığın önünü açabilir. Hafıza ve öğrenme üzerindeki olumsuz etkileri. Uzun vadede fazla şeker tüketimi, hafıza kaybına ve bilişsel fonksiyonlarda azalmaya neden olabilir. Şekerin zararları hakkında bilinçlenmek, sağlıklı beslenmenin en önemli adımlarından biridir. Bugünden itibaren şeker tüketiminizi azaltarak daha sağlıklı bir yaşam sürebilirsiniz. Şeker tüketimi, cinsel sağlık üzerinde doğrudan ve dolaylı etkiler yaratabilir. İşte bilimsel açıdan değerlendirdiğimiz bazı önemli noktalar. 1. Testosteron seviyesini düşürebilir. Aşırı şeker tüketimi, kan şekerini hızla yükseltir ve insülin seviyelerinde ani artışa neden olur. Araştırmalar, yüksek insülin seviyelerinin testosteron üretimini baskıladığını göstermektedir. Bu da özellikle erkeklerde libido düşüşüne, ereksiyon problemlerine ve sperm kalitesinde azalmaya yol açabilir. 2. Kan dolaşımını bozarak cinsel fonksiyonları etkileyebilir. Fazla şeker tüketimi damar sağlığını olumsuz etkileyerek kan akışını kısıtlayabilir. Cinsel organlara giden kan akışı azaldığında erkeklerde sertleşme sorunları, erektil disfonksiyon ortaya çıkabilir. Kadınlarda ise genital bölgedeki kan akışının azalması, haz almada azalma ve kuruluk sorunlarına sebep olabilir. 3. Obezite ve hormon dengesizliği. Şeker tüketimi kilo alımına ve obeziteye yol açabilir. Obezite, erkeklerde testosteron seviyelerinin düşmesine, kadınlarda ise östrojen progesteron dengesizliğine neden olabilir. Bu da hem erkeklerde hem de kadınlarda cinsel istekte azalma ve doğurganlık sorunlarına yol açabilir. 4. Stres ve depresyon üzerindeki etkisi.
Fazla şeker tüketimi, dopamin seviyelerini ani yükseltip düşürdüğü için duygusal dalgalanmalara ve depresyona sebep olabilir. Depresyon ve yüksek stres seviyeleri de cinsel isteksizliğe yol açabilir. 5. Polikistik over sendromu, PCO ile ilişkisi. Kadınlarda fazla şeker tüketimi, insülin direncine neden olarak polikistik over sendromunu, PCOS, tetikleyebilir. PCOS, düzensiz adet döngüsü, yumurtlama sorunları ve cinsel istekte azalmaya sebep olabilir. Çözüm: Şekeri azaltarak cinsel sağlığı koruyun. Rafine şeker yerine doğal tatlandırıcılar, bal, hurma, stevia tercih edin. Bol su için ve lif açısından zengin besinler tüketin. Düzenli egzersiz yaparak kan dolaşımınızı artırın. Omega 3 ve çinko gibi cinsel sağlığı destekleyen besinlere yönelin. Sonuç: Fazla şeker tüketimi sadece fiziksel sağlığı değil, aynı zamanda cinsel sağlığı da olumsuz etkileyebilir. Bu yüzden dengeli beslenme ve sağlıklı yaşam tarzı uzun vadede cinsel hayatınızı olumlu yönde etkileyebilir. Alternatifler ve çözüm önerileri. Peki, rafine şekerden kurtulmanın yolları yok mu? Tabii ki var. Doğal tatlandırıcılar, bal ve hurma gibi doğal tatlandırıcılar, şekerin zararlı etkilerinden uzak durmanıza yardımcı olabilir. Stevia gibi kalorisiz bitkisel tatlandırıcılar da iyi bir alternatif olabilir. Meyve tüketmek, şeker ihtiyacınızı karşılamak için en sağlıklı yollardan biridir. Şeker tüketimini azaltma yolları: Hazır gıdalardan uzak durun. Şekerli içecekleri su ve bitki çaylarıyla değiştirin. Evde yaptığınız tatlılarda doğal tatlandırıcılar kullanın.